Çıkış yolu bulamaz hale gelmiştim. Bir gün bir büyüğüm bana Ya Batın esmasını zikretmemi, bunun içsel zenginliği ve görünmeyen kapıları açtığını söyledi. Umutsuzca da olsa denemeye başladım. Zaten çok da inançlı birisi değildim. Günde belirli sayılarda Ya Batın ismini zikrettim. Beklemediğim bir anda uzun zaman önce alacaklı olduğum birinden haber geldi ve borcunu ödedi. Ardından hiç aklımda olmayan bir iş fırsatı karşıma çıktı ve bu sayede borçlarımı ödeyebildim. En şaşırtıcı olanı ise yatırım yaptığım küçük bir projenin aniden değer kazanması oldu. Sizin de dediğiniz gibi sanki görünmeyen bir el bana doğru yolu gösterdi ve önümdeki engelleri kaldırdı. Bu esma benim için de gerçekten de bir mucize oldu. Finansal durumum düzelmekle kalmadı. Aynı zamanda hayata bakış açım da değişti. Artık daha mutlu ve şükran doluyum. Şu sıralar namaza niyetlendim. Haydi hayırlısı demiş. Bu hikayeler Ya Batın esmasının insanların hayatlarında nasıl derin ve olumlu dönüşümler yaratabileceğinin sadece birkaç örneğidir. Her biri bu ismin içsel güç, şifa, ilham ve görünmeyen yardımla olan bağlantısını vurgulamaktadır. Dilerseniz Ya Batın esmasıyla gelen mucize hayatlara birkaç örnek daha verelim. Bu kardeşlerimizin de mesajları yayınlanmış olsun. Merhaba herkese, ben Canan, Eskişehir'den yazıyorum. Uzun zamandır içimde biriken kimseyle paylaşamadığım ve beni kemiren bir sır vardı. Bu sır hayatımın her alanını olumsuz etkiliyordu. İlişkilerimden işime kadar her şeyde bir tıkanıklık hissediyordum. Bir akşam tesadüfen Ya Batın esmasının gizli olanı açığa çıkarma ve içsel çözümler sunma gibi anlamları olduğunu okudum. Çok şaşırmıştım. Birden karşıma çıkmıştı. Çaresizdim ve denemeye karar verdim. Yatağıma yattığımda bu esmayı içimden tekrar etmeye başladım. Gecenin ilerleyen saatlerinde sanki içimdeki o düğüm çözüldü ve bu sırrı güvendiğim bir arkadaşımla paylaşma isteğiyle dolup taştım. Sabah ilk işim onu aramak oldu. Konuştuktan sonra hissettiğim hafiflik tarif edilemezdi. Sadece o